Merhaba değerli izleyiciler, ben MediaTİK Ajans'tan Aslı Hanay. Bugün sizlere Kurukahveci Mehmet Efendi markasının satın alma çevrimi ve mevsimselliği hakkında bilgiler vereceğim. Kurukahveci Mehmet Efendi markası ülkemizde olduğu kadar dünya çapında da yaygınlaşan bir kahve üreticisi olmasına rağmen bin sekiz yüz yetmiş birden günümüze aile şirketi olma özelliğini koruyor. Kurukahveci Mehmet Efendi markası bin sekiz yüz yetmiş birden günümüze ulaşan kalitesini modern teknolojileri kullanarak sürdürmekte. Kurukahveci Mehmet Efendi kahvesi Avrupa, Amerika, Asya ve Avustralya kıtalarındaki yirmi beş ülkeye ihraç edilerek gerek lezzeti ve kokusu, gerek modern ambalajları ile adından sıkça söz ettirmektedir. Kurukahveci Mehmet Efendi'nin en büyük hedefi tüm kahve severleri ürettiği nefis Türk kahvesi ile buluşturmak ve kaliteden ödün vermeden tüm dünyada geniş kitlelere Türk kahvesini tanıtmaktır. Geleneksel üretim metodlarını en son teknolojilere adapte ederek kullanmak, yılların bilgi, birikim ve tecrübesini bu yenilikçi ruhla birleştirip ortaya eşsiz bir lezzet ve özel bir kahve çıkartmaktır. Böylece bu eşsiz ve özel kahveyi tüketicilerinin hayatlarında mutluluk katmak ve keyif vermek en nihai amacıdır. Kahve ülkemizde olduğu kadar dünyada da önemli bir yere sahiptir. Bu nedenle kahve üreticileri dünyanın her bir köşesine kahve ihracatı yapmaktadır. Şimdi hep birlikte dünyadaki kahve üreten ve ihraç eden ülkelere sırayla bakalım. Brezilya, Vietnam, Kolombiya, Endonezya, Etiyopya, Meksika, Hindistan, Peru, Guatemala ve Honduras. Kahve üreticisi olan ülkeler özellikle Afrika kıtasında bulunmaktayken, kahve tüketicisi olan ülkeler Avrupa kıtasındaki ülkelerdir. Amerika Birleşik Devletleri şu anda dünyadaki en büyük kahve pazarıdır. Kahvenin o mükemmel lezzetine tanık olmayan yoktur. Günlük yaşamımızda bu denli önemli bir yeri olan kahvenin ülkemiz üzerinde en çok nerede tüketildiğini hiç merak ettiniz mi? Ülkemizde kahve tüketiminde kadınlar yüzde elli yedi ile erkekleri geride bırakmaktadır. Sizler dedikoduların kahvesiz geçtiğini mi düşünüyordunuz? Gelelim ülkemizde en çok kahve tüketen bölgesine ve şehrine. Kahve tüketiminde ülkemizde birinciliği elinde bulunduran bölgemiz Ege, şehrimiz ise İzmir'dir. Ev tipi tüketimde ülkemizde hazır kahveler üçü bir aradalar yüzde altmış bir oranıyla ikinci olurken, Türk kahvesi Kurukahveci Mehmet Efendi ile yüzde yetmiş bir oranıyla birinci sırada yer almaktadır. Günümüzde artan kahve çeşitliliği ve değişen bazı değerler nedeniyle ülkemizde özellikle gençlerin kahve zincirlerini sıklıkla ziyaret etmesi sonucu Türk kahvesi kahve zincirlerindeki tüketim sırasını iki sıra gerilemiştir.
Birincilik yüzde otuz dört nokta iki ile filtre kahvede, ikincilik yüzde yirmi dört nokta dokuz ile cappuccino'da ve üçüncülük yüzde sıfır nokta dokuz oranında Türk kahvesindedir. Kurukahveci Mehmet Efendi markası yüz kırk dört yıllık köklü geçmişiyle ülkemizdeki Türk kahvesi pazarının yüzde yetmiş birine sahip. Yeni çıkan hazır Türk kahvesinin ilgi görmesiyle bu pazarda pay kaybeden Kurukahveci Mehmet Efendi, kendi markası ile hazır kahve üretimini geçmek için sürekli yenilikçi faaliyetler içerisinde. Gelelim Kurukahveci Mehmet Efendi markasının mevsimselliğine. Öncelikle ülkemizde kahvenin lezzetli olmasının yanı sıra sağlıklı bulunması hasebiyle yaz kış demeden kahve severlerin ve kahve tüketenlerin favorisi olmaktadır. Fakat günümüzde artan kahve çeşitliliği nedeniyle yeni yeni kış ve yaz aylarında kahve tüketiminde değişiklikler olmakta. Kış aylarında içimizi ısıtan, sohbetin tadı tuzu olan, eğitim dönemlerinde öğrencilerin zihin açma metodu olan Türk kahvesi özellikle kış aylarında tüketilirken, kahve zincirlerinde ve marketlerde tüketicilerle buluşan soğuk kahve çeşitleri ise yaz aylarında özellikle gençler tarafından yoğun ilgi görmektedir. Kurukahveci Mehmet Efendi'nin bu gelişmelerin doğrultusunda yaptığı yenilikler sayesinde tüketici kendisine evde de soğuk kahve yapabilmekte. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.